Rivals ödüllerini alarak başlayacağım yine. Her hafta hangi ligde olduğumu bilmediğim, her hafta nadir altın oyuncu paketi ve nadir oyuncu veren muazzam paketi alacağım. Aynen. Ben satılamaz alsam mı diye düşündüm de sonra dedim ne yapacaksın satılamazı alıp. İki tane fazla açsan da olur. Çok daha iyi bir şey mi gelir dedim. O yüzden almadım. FUT Champions. Burası çok güzel bu arada. Şu FUT Champions ödüllerini almak çok güzel hissettiriyor ama açtıktan sonra aynı şekilde hissettirir mi onu bilmiyorum. Yani şurada Ultimate Tots paketini görüyorsun. Diyorsun ki Ultimate Tots'tan 3 tane kırmızı açacağım. Ama <laughs> hangisini? Ama hangi kırmızıyı? İşte orada minik bir problem var büyük ihtimalle. Evet. Ultimate Tots. Ultimate konuşamadım. Ultimate Tots. Ultimate Tots'takileri bekliyorum arkadaşlar. Abur cubur, carturt, zarturt isimleri beklemiyorum. Lütfen onları anmayalım bile. Bunlarda sadece Ultimate Tots varmış gibi bir enerjimi verdim ben. Diğerlerini hiç düşünmüyorum. Umurumda değil yani. Hepsi Ultimate Tots abi. Evet abi, hepsi Ultimate Tots. <laughs> Yani bir tanesi hariç. <laughs> Shit. 86 çöp. Henderson zaten var bende. Hummels alıp herhangi bir şey yapmam büyük ihtimalle. Oblak daha güzel bir tercih olabilir. Oblak alalım. Kaleci hakkımızı Oblak'tan yana kullanırsak diğerleri daha iyi oluyor mu acaba? Umarım öyle bir şey çalışıyordur. Yani sırf kaleci hakkını yemek istemem çünkü. Evet. Devam abi. 5 tane daha kırmızı. Uuu shit. Orsic Arnold. Birini alıp süper sub mı yapacağız? Diğerini alıp beke mi koyacağız? Bunların fiyatları nasıl bilmiyorum bu arada. Hani atıyorum Orsic çok pahalı değildir herhalde. Pahalı mı? Hani beceri hareketi yok. Zayıf ayak 4, yüksek yüksek. <laughs> Join KK geldi.
Arnold bayağı gereksiz ama ha, olur da Premier Lig'e falan döner miyiz, dönmez miyiz? Dönmeyiz ya. Bu saatten sonra dönmeyelim. Orsic gelsin hadi tamam. Oh, son kırmızı. Son kırmızı. Şu an heyecanlıyım ama korkuyorum aynı zamanda. <laughs> Bir tane, bir tane lütfen hadi. Hadi. Şş. EA. Hadi hadi. Şş. Hadi hadi. Verdin. Verdin. Kardeşim amma çok Immobile çektik böyle. Bu kim? Çöp. Oy zayıf ayak 5'miş ama yine de çöp. Agresiflik 35. Ben bu Hummels'i itinayla alacağım galiba ya. Immobile ile oynamam. Sensin çöp. Abi adamın skill move 3. Orta orta 5 olsa ne olur? Boy 1.77 kafa vuruşu var. Tamam. Kötü yani. Ben Hummels almak istiyorum ya. 2.96 1.95. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Deluxe burada. Jumbo Nadir orada. Şu nadir altını bir açalım. Şu nadir altın arkadaşımızı bir açalım. Bundan bir şey gelmiyor. Güzel. That's good mate. That's fucking good. Santi Cazorla. Abraham kardeşim sen git. Gustavo Cazorla siz kenarı geçin. Ver bir nadir oyuncu paketini. Ver bakalım nadir oyuncu paketini. Bir şey gelmiyor. Devam. Nadir oyuncu paketi. Division Rivals ödülleri çöp. Division Rivals ödülleri suratımıza kapandı abi. Bu ne? Çok iç açıcı. Çok iç açıcı. Şu Jumbo Nadir'i açalım be. Ya da yok. Deluxe'ü açalım. Deluxe tam zamanı. Deluxe. Deluxe tam zamanı abi. Hissettim. Deluxe'ü hissettim. Bakayım hissedebilmiş miyim? Ha, ya çok deluxe. Gerçekten çok deluxe yani. Gerçekten çok deluxe yani. Ya nefret ediyorum şu İsviçre bayrağından ya. Switzerland.
Hallettim abi. Sadece siz ve ben varım. Çok iyi hissettin, tebrik ederim. Hallettik abi, hallettik. Deluxe hallettik Somer. O zaman Jumbo Nadir oyuncu paketiyle devam. O zaman Jumbo çok parladı ama board bile vermiyor. Ha, board veriyor, pardon, özür dilerim. Olur kanka, Boateng olur 10k hani. 10k mı? Bir tarafımızda <laughs> neyse neyse. Yalnız bu gidişat çok kötü. Yani bu Ultimate Tots paketine de yansımaz değil mi? Yansır mı? Yansıdı gibi bence. Net yansıdı bu arada. Hayır, çok kötü gitti. <laughs> Ama ben iyi gider anlamında demiyorum. Daha da kötü gelir anlamında söylüyorum. Kanka siz neredesiniz Allah aşkına? <laughs> En az sen Somer, sen sakın değil. Neredesiniz abi? Alo gençler. Şş, en yukarıdaki beşli. <laughs> Yani ödüller falan zar zur zaman zingolar kötü geldi baya. Her şey bunu da abi. Her şey buna bağlı şu an. Her şey buna bağlı. Geldi. Ultimate Tots. 3 tane oyuncu. Baba ne veriyorsun ya? Sakın İsviçre olmasın bak lütfen. Portekiz Ronaldo. Allah! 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 İki tane Ronaldo! Allah! Ronaldo! <laughs> Baba! Oy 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 oy! Allah'ım keyfim nasıl yerine geldi? Nasıl yerine geldi? Bağırmak istiyorum be! Oh! Ronaldo abi, hiç Portekiz beklemiyordum. Hiç Portekiz beklemiyordum. Bir de fake make falan yok ya. <laughs> Ne kadar bu? <laughs> Ne kadar bu? Ronaldo ne kadar? Yemin ediyorum sesime hakim olamıyorum. 4.7 milyon. <laughs> DM'lere çıkar. <laughs> DM'ler açık, özelden yazabilirsiniz. <laughs> Abo arkası. Ay düşünsene. Ronaldo'yu arkasını düşünüyorum hemen. Hani Ronaldo önemsiz kaldı burada. Oğlum Ronaldo ikinci kere, hem de satılabilir bu. Hem de satılabilir Ronaldo. Yani abi neler yapıyoruz? <laughs> Neler yapıyoruz ya?
Çok iyi be. Yalnız gerçekten ben Portekiz oldu. Bir dakika, bir dakika, bir şey geliyor mu arkasından? Alo. Kimmich Sommer güzel. Kimmich geldi. Kimmich çok kötü mü? Yani idare eder. Aha bir coin aktarıyor. Yani bu her yerden gelecek zaten. Bunun Allah cezasını vermesin de. <laughs> Yani Reis 4700 4.5. <laughs> Yani bir paketten 4,5 milyon bir şey çıkartmak çok tatlı lan. <laughs> Umarım yani bu şansı FIFA 21'de de istiyorum ben. <laughs> Bu şansı FIFA 21'de de istiyorum. Oyun başında böyle. Ondan sonra bir şey vermeyebilir. Hiç problem değil. <laughs>